Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en sonunda abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bu benim için çok önemli biliyorsunuz. Arkadaşlar kısıtlı bülten içerisinden siz değerli takipçilerim için yorumladığım toplamda beş maçım var arkadaşlar. Bu beş maçı bildiğiniz gibi ikişerli ve üçerli kombinasyonlar halinde oynamanızı ya da değerlendirmenizi isteyeceğim. İlk maçımız İsviçre Kuzey İrlanda maçı arkadaşlar. bir buçuk gol üstü bir yirmi, bir yirmi sekiz arkadaşlar. Güzel bir oran. Kasa katlama kuponları için değerlendirilebilir. Lüksemburg Sırbistan maçı arkadaşlar. İki taraf bahisine yöneldim. bir yirmi sekiz gibi güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyen tüm dostlarıma duyurulur. Gürcistan Yunanistan maçı arkadaşlar sıfır iki çifte şans bir on dokuz. Bu da kasa katlama kuponlar için değerlendirilebilir arkadaşlar. İsveç Kosova maçı var arkadaşlar bir yirmi üç. Taraf bahisine yöneldim. Ee, bilginiz olsun. İskoçya İsrail maçı da arkadaşlar bir buçuk gol üstü bir otuz iki gayet güzel bir oran. Değerlendirmek isteyen tüm dostlarıma e, duyurulur. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi oynanmamış maçın garantisi yok. Bu benim kendi öngörülerim. Siz de kendi öngörülerinizi e, benim e, yorumladığım maçlar üzerinden kendi yorumunuzu katıp e, para kazanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, her zaman söylediğim gibi ikişerli ve üçerli kombinasyonlar halinde oynamanızı rica edeceğim sizden eğer değerlendirirseniz. Kesinlikle üç maçın üstüne çıkmayın arkadaşlar. Gayet riskli oluyor çünkü. Bilginiz olsun. Ee, şimdiden bu kuponumu değerlendirmek isteyen e, tüm dostlarıma bol şans diliyorum arkadaşlar. Ee, her zaman söylediğim gibi de tüm dostlara selam olsun diyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Tekrardan bol şans. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.